Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte para kasacağız bayağı bir ADOPME'de. Aslında iki kankanın hayatı üçüncü bölüm geliyordu arkadaşlar. Ama biraz para kasmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu Çin evindeki adam on iki gündür orada.
Bu arada arkadaşlar
Oyunda.
nereden biliyor?
Bu arada abi, abi küçülsene.
Sen
Orada on iki yazıyor bak. O günümüzü gösteriyor.
He. Nerede?
Dok arkaya oturabilir mi?
Oturuyor.
Ya yerinde dursana. Arka koltuğa nasıl oturuyor insanlar merak.
Sen bir arkaya koltuğa bin.
Bindirmedi. Bindim.
Tamam, ben de yerine şuna bin.
Ama hiç güzel değil. Ben öne oturacağım. Dur oturayım. Ya öne ben oturacaktım. Niye köpeğini alıyor?
Doğru, hep ne olacak böyle?
Dur petler arkaya otursun. Pet yeri olsun bu arka.
Kafam bak üzerine benim petim büyük olduğu için kafasını şey yapıyor, şey yapıyor. Bu arada nasıl oturacağımızı öğrendim. Bunlar bu üstteki şey var ya, ağırlarını full full büyüyor ya. Onu yapınca büyüyorlar. Anladın mı? Seninki şu an çok küçük. Benimki çok büyük.
Bak abi benimkinin de kafası çıkıyor. Bir şey olmaz.
Benimkinin yukarıdan benim kafama giriyor.
O zaman benim, benim tarafıma koyalım. Sen büyüksün abi. Şu an. Küçülmen gerek. Arkadaşlar ben dün abimi kandırıp benim var diye bütün biberonlarımı abime verdim. Hiçbir biberonum yok dünden belli. Onun için hemen bir içecekçiye gidelim abi. Bir bir yerine.
Hemen gidelim bir dakika. Bu arada arkadaşlar videolarda böyle geri...
Şu pembe var ya.
Heh.
Ora benim.
Arkadaki mi? Şu iki katlı.
Hayır, küçük ev. Ben bir yemek yiyeyim. Tek yemeğim bu.
Bura mı senin?
Hayır. Boş ver git sen.
Arkadaşlar bazen videolar diyebilirsiniz böyle geri geri neden geliyor diye, zaten görüyorsunuzdur. Bakın bu. Şöyle göstereyim. Böyle olun.
Arabayla hızlı bir şekilde girince baga sokuluyor arkadaşlar.
Biz de oyunda hızlı hızlı yapıyoruz.
Oyun için. Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde kısa film yazmayı falan unutabiliyoruz. Kısa film arkadaşlar o çektiğimiz ikisi. Niye indin?
Oyun, şey, araba yıkılıkta.
Bekle dur ben yanına bir...
You.
Bari sen büyü büyü.
Arkaya da dogu. Abi. Dog da arkaya oturdu. Hadi gidelim.
Keşke onları koysa da şey, para kazanırdık. Neyse. Allah!
Neden? Ne oldu?
Tır şeyi görmüyor mu tırı? Şey treni ne yapmış? O yolun ortasına koymuş.
Ya niye atıyorsun beni?
Ben yapmıyorum.
Bir dakika, dog yok. Neyse sen bas. Bas bas gaza.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda bir tane bir iki gizli yer var. Size onları da gösterelim isterseniz.
İstemiyoruz. Onun için ayrı bir farklı video çekmemiz gerek.
Görevimiz var hem de.
Hayır abi. Hile yapmayalım değil mi arkadaşlar? Bu farklı bir video. Bassana gaza. Eğer arkada pette oturmasaydı insanlar artık arka koltuğa otururdu. Arkadaşlar durmuşken trade mi yapsaydık ya?
Bana arkadaşlar bir trade attı.
O zaman ben in ben de iniyorum, gidiyorum, onlara trade atacağım.
Boğa veriyor.
Re really mı atsa?
Gerçekten ben
Hah. Accept. Okay. Abicim dur. Arkadaşlar bakalım ne verecek. O harikasın. Hayır. İki pete bir pet veriyor abi, şuna bak. Ben değişmem.
arkadaşlar ben buraya şey piknik yeri var şurada.
Düştük arkadaşlar.
Yani buraya herkes biliyor burayı.
Küçük olunca daha hızlı koşuyoruz arkadaşlar ya.
Bir de burada yat yatabildiğimiz için ben buraya
Ben Dog'u kucaklıyım. Gel bakalım Dog Bey. Sen niye köpeğini arabada bıraktın? Çalarlar. Gingaya. Ben bu köpeğe binebileceğim mi büyüyünce?
Hı hı.
Dog'u güzelce sürekli besle. Çok güzelmiş yatma yeri de niye öyle? Aa, ben küçülsem mi? Şu anda çok dog, dogu yatırıyorum küçük pembe ya.
Yok.
Benim dogum kız.
yirmi.
Bak burada kardeşim yatmak için yerler var.
Evet, ben şu an marshmallow ısıtıyorum. Ve yiyorum.
Arkadaşlar burada açılıp kapanıyor.
Sen de kedini küçük yere mi yatır? Abi o kırmızı ikili mi? Kırmızı da
Üçlü üçlü.
benim duş almam gerek. Gel kırmızıda yatalım abi biraz. Gördüğünüz gibi. Sadece yetmiş bir liram yok arkadaşlar benim. Kumbaram var biliyorsunuz evde orada. Benim dogum pembiş yatakta yatıyor arkadaşlar. Ben marshmallow'la karnımı doyuruyorum gerçekten. Bence gidelim derim. Gel bakalım dog. Abi gidelim para kasalım önce.
Bir dakika dur.
Şurayı da size göstereyim arkadaşlar.
Robux dolar iki yüz. Şey iki yüz lira.
Evet, gayet iyiymiş.
iki yüz lirayla orayı satın alıyorsun.
Komple benim mi oraya? Başka kimse giremiyor mu?
Bildiğime göre öyle. Hadi bas gidiyoruz.
Arkadaşlar ben...
Arkadaşlar kardeşim hep benim arabamı biniyor bu arada videolarda biliyorsunuz. Tek çünkü benim arabam var.
Benim motorum vardı. Ben sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Baga giriyor. Ben video çektiğim için arkadaşlar bayağı bir baga giriyor.
Çünkü arkadaşlar bir de ben para biriktirip ilk arabamı arkadaşlar ben kırmızıydı biliyorsunuz.
Bir dakika, dog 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 dog. Dog'u çıkartayım. Dog da arkada. Gidelim.
Öncelikle okula gideceğiz.
Ama bir duşa gireydik. Neyse okula gidelim.
Okula gidelim sonra bir şey olursa hemen buralarda işlerimizi bitirdik arkadaşlar. En kolay yeri benim oralar. Kardeşimin evinde kalıyorum arkadaşlar ben burada o şeyler.
Ben evimi küçülttüm çünkü üç, ikinci bölümde biliyorsunuz arkadaşlar.
Küsmüştük.
Biraz burası.
Küsmüştük. O yüzden o da
İkinci bölümde küsmüştük kanka. Ama en zor günde yayın, yanımda olmadı falan diye. Aslında öyle yanımda olmadı falan diye video çekmedik ama. Onu yayınladık işte. Aslında abim hep yanımda arkadaşlar. İşte.
ya ben okula gidecektim. Nereye gidiyorum ya? Kafamı karıştırıyorum.
Şu anda kıpırdarken bile bayağı bir baga sokuyor arkadaşlar. Az önce abim şuradaydı bakın. Şu taraftaydı. Benim baktığım yöndeydi. Ben ta üstte sanıyordum abim baktan dolayı. Bir kutu açmam istiyorum ama. Dur bir kıza trade atayım arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim trade peşinde. Bu birinde. Öğrenildi. Kabul edildi.
Keşke kabul etsin.
Şunu versem.
Arkadaşlar karşımda burada iki tane peti var.
Bunu versem. Evet sadece iki abim çok var.
Benim bir sürü.
Gerçekten şans, şanslı veriyorlar.
O bu adam bende iki tane var bu arada.
Verir miyim sence arkadaşlar bedava? Tabii ki de hayır.
Çünkü kardeşim.
Salak değil.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar gelelim de elma çalalım. Aslında çalmak güzel bir şey değil arkadaşlar.
çal
Burada sadece bedava oldu. Abim gitmiş almaya başlamış bile arkadaşlar. Çakal ya. Oha abi oha yeter.
hem dans ediyorum bir dakika.
Hem dans ediyor hem al elma alıyor ya çocuk.
Kaç tane aldım? on bir, on beş.
Manyak çocuk.
Alacağım alacağım. Kardeşim evden elli tane pizza alan.
Benim evimde elli televizyon.
Şuraya bak hele tahtaya. Tahtaya bak tahtaya.
Onu al beni gönder.
Tahta ne yazıyor Allah aşkına bak.
Elma yazıyor. Ay. Kanala gittik biz.
Öğretmen oldum arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Sizin sayenizde öğretmen oldum.
Halledip geliyor. Gene başladık. Lotte lotte diyerek
Lokey, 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 loteri, lokey.
elma topluyorum. yirmi liramızı da verdi bu arada.
Aha. yetmiş liram oldu. Şey altmış altı liram. Arkadaşlar normalde benim param var.
doksan.
Z.
Kasada binde var, bin lirası falan vardı. İşte arkadaşlar binden fazla vardı.
Ha işte arabayı aldım.
Araba aldı işte. bin iki yüze. Arkadaşlar ne kadar memnun.
Kırmızı.
Gördüğünüz arkadaşlar sekiz tane.
Arkadaşlar.
Şimdi benim evime gidiyoruz net. Ama benim evim küçük abicim. Ben küçük evimdeki her şeyi satmıştım. Baştan dizecektim. Dediğim gibi yanlışlıkla o evi geri sattığım için evi sattığım eşyalar geri geldi.
Bana da eşyalarım geri geldi.
Sat ama sıkıntı yok. Sattığım eşyalar sıfır lira.
Ben gidiyorum, bay bay.
Ben hatta arkadaşlar reset mi çeksem?
Hayır hayır hayır. Şey yap.
Arkadaşlar biz bir eve gidelim. Dog zaten oturuyor. Hoppa geldim.
Arkadaki kim?
Dog. Lan bunu kim? Lan tövbe.
Öyle mi abicim? Sen bize artistlik bir tasyon. İzlesen. Oyun oldu.
Adama trade atayım bari hazır dibimizde.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Başka kartları.
Trade manyağım da.
Hayır hayır.
Tanımıyoruz bu arada.
Ondan değil. Onun için değil. Kusura bakmayın şu.
La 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 la.
Adam gitsin diye yaptım.
Ya niye önüne bakmıyorsun ya?
Dedim ya adam gitsin diye. Hadi gel.
Köpeğim boğulacak.
Bir şey olmaz gel. Kimin?
Benim. Senin de aynı şekilde.
Aa bir dakika. Benim aklıma bir şey geldi. Bak şimdi izle.
Ben kucakladım.
Arkadaşlar benim Yunus'um var.
Yunus'unu yüzdürsene. Bak zıplayacak mı bakayım sudan. Ula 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 ne oluyor? Nasıl pırtlıyor abi, zıp, zıplasana bir zıplasana.
O oğlum sen nasıl mı?
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın? Biri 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 var. Tamam hadi.
Sen biraz çek sana. Diyeceğim ama.
Aynen arkadaşlar, ben çünkü şu et, et, es, exit'ten geçmeye uğraşamam. Videoyu donduracağım bu sırada, hatta ben uyuyacağım.
<laughs>
Yatalım. Hadi gerçek hayatta da yatalım.
Hadi şurayı ben
Abim de bana teleportlanacak çakal. Biraz.
Video dondu şu an.
Şu an hayır. Küçük evime geçtim dediğim gibi. Kendimi de küçülteceğim o yüzden. Madem evimiz küçük, kendimiz de küçük olalım. Ya ayı! Lan boğulacak.
Ya ben anladım.
Senin hayvan uçuyor yalnız. Prenses uçuyor. Pet.
Uçsun prensesim o benim prensesim. Arkadaşlar oyuna niye bebeksiniz derseniz büyüyoruz. Yavaş yavaş karı şey olarak.
Bum bum.
Petim.
Ox.
Dur dur dur, petimin şeyi gelmiş. Banyo vakti.
Ya gıcıksın ama benim şeyimi kullanıyor ne?
Petimin.
Neyse. Abi bak inadına bu sefer de yatağıma yattın.
Tamam ben şimdi yaptım ben.
Benim de köpeğimi duşa sokayım. Arkadaşlar. Ay ben kendim duşa girdim. Benim değil, Dog'un duş vakti geldi arkadaşlar. Şimdi Edit House'a giriyoruz.
Arkadaşlar bir videoda
Sessiz ol. Stuff'a giriyoruz. Oradan sıfır lira olan şeye tıklıyoruz. Onu da ben
Bismillah.
Görüz, gözüküyor mu sana şu an?
Evet.
Gör, gör.
Çünkü aldın aldın.
İçinde kaç lira var abi?
Dört.
Evet, doğru bildin. Allah kahretsin, doğru bildin.
Allah kahretsin öyle mi?
Abim şu an trip atma yolunda ilerliyor.
Evet. Petim oradan çıkamadı lan az önce.
Ha, stop edit'e bastıktan sonra artık bunu kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bende de
Şöyle arkadaşlar dört yüz mü doksan sekiz yazdınız mı? dört yüz size geçip doksan dokuz doksan sekize gider. Buradaki kasadaki parayla elinizdeki parayı toplayacaksınız. Yani dört yüz doksan sekiz lira mı var? Evet, dört yüz doksan sekiz. Abim de isteğini kabul ediyorum. Ne istiyorsun abi?
bilmiyorum sizin ne var. Hadi bakalım.
Ay. No. Ne istersin? Ona...
Bilmiyorum.
Sen bir şeyler ver de ona göre vereyim. Ben de uyuyayım o sırada.
Hmm.
Bir dakika, Decin dileğe basacağım. Yatağa yattım. At şimdi bana.
At abicim. Acep diyorum, ne vardı? Araba verme bana. Kabul etmem araba ver. Ama artık pembe... E, Mini Cooper mi? Abi bir şey diyeyim mi? Benden bakma da. Tek Mini Cooper'a bütün her şeyimi verir. Ay ben bunları karşılayamam.
Şaka yapıyorum zaten.
Abi o küçük fetine verir misin?
Yok mısın? Kuyruğu uzun olan.
O küçük fare gibi.
Hayır kanka, ben petimi kimseye vermek istemiyorum bak.
Abi hani biberon almaya gidecektik?
Ana yürü yürü.
Sen al da ben yemek yiyeceğim.
Susadım susadım susadım.
Ben de işte susadım.
Gel o zaman kapının önüne.
İyi. Teleportlanırsın yanıma sen. Arkadaşlar biz de o zaman kadar bir yemek yiyelim. Bir kendimiz yiyelim. Güzelce ne? Ya ayı içimden çık lan.
Bak bak.
Bana da ver, kafanı kırmayayım seni. Abi canım çekiyor. Bu da dogun. Lan köpeğin yiyecek dur.
Bir dakika.
Dog için attım ya ben onu. Aa bizim de duş vaktimiz gelmiş.
Ben attım ama. Attım ben sana.
Atmadım. Ha yeni geldi. Teşekkür ederim. Ama dog da susadı. Birazdan bir içecek yerine gidelim arkadaşlar. Ben bir para çekeyim. Hatta on üç liraya alabildiğimizi alalım ya. Dokuz günüm hayatımı benim. Ve ben daha aç. Ve susuzluğum bitmedi. O zaman abi sen içecek, ben içecek yerine gidiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle içecek yerine geldik, yemek yerine. Sosisli mosisli de almayı düşünüyorum gerçekten.
Nasıl gittin lan?
Ee, ben elma yemek yerine falan gittim işte.
Store'da değil ki.
Süt istemiyorum, şu içecekten alacağım. Süt dört lira, bu iki lira inanılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu.
Geldim.
Bir de şu buyu yazmasa hızlı hızlı alsak. Öğretmenin masandan elmayı nasıl çalıyoruz?
Çalıyoruz, evet, alıyoruz.
Alıyoruz.
Biz hırsız değil.
Dokun gözü kaldı arkadaşlar.
Evet. Hadi gidelim.
Abartma, üç tane aldım. Bütün paramı harcayacağım.
Hadi gidelim.
Zaten şurada on bir liram var lan.
Hamama gidelim mi?
Yok bence git.
Bak hem köpeğin de hem senin de hamamın gelmiş. Benim de öyle. Hadi gidelim.
Bir tane, iki tane de sosis.
Arkadaşlar ben kardeşim sayesinde yüz on iki lira oldum. Kardeşimin evi sayesinde.
Nasıl B M W sayesinde?
Bilmiyorum.
Sürekli B M W kullandığın için.
Arkadaşlar bu araba, araba neden pembe derseniz.
Görmüyorlar ki senin arabanı şu an.
Hayır, videoda gördüler ya. Neden pembe derseniz
Bilmiyoruz.
biliyoruz. Bir tane kızdan aldığım için bunu.
Nasıl o kırmızı gitti mi?
Kırmızıyı verdim, pembeyi aldım.
Sen delisin.
Bilmiyordum ama renk kırmızı olarak gösteriyor ya oyun.
Arkadaşlar hemen abimin yanına teleportlanıyorum.
Kapının önündeyim lan.
Uğraşamam. Ya defolup gitmedin mi sen? Onu al beni gönder.
Oyun dondu. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bu ne kadar tuş?
<laughs> Bak bak benden bak benden.
You.
Bak hele köpeğe bak.
Köpeğin nasıl büyümüş?
Köpek.
La benimkinin kafasına bak hele.
İşte.
Arkadaşlar ben bunları indiriyorum koş. Abi dur. İn, in, in abi koşsunlar ayılar.
Motora bin, motora çabuk motora bin.
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Koşun.
Arabaya binince büyüdüler abi onlar.
Hayır. Yemek falan yediler ya.
Ben Dog'a bayağı bir yemek versem büyür mü şimdi?
Hayır acık. Motoru al motoru.
Uğraşamam ben, onu al beni gönder.
Ya da gel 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 gel. Gel ben şöyle yapalım.
İkili bisiklet.
Yok yok al. Bin öne bin öne.
Nasıl bineyim?
Küçül.
Küçüğüm.
Bir dakika ben büyüyeyim. Bir dakika. Arkadaşlar.
Sen yine binemeyeceğim eminim. Ayı yuh. Kırıldı lan, motosiklet kırıldı.
Sen şuna bin bir.
Ya ayakkabı yok mu?
Bin bir.
Ay.
Bir dakika. Ben de motoru alayım.
Abi olmuyor. Motora binmeye kalkma. Şakasın.
Senin köpek niye koşmuyor?
Sen git o gelir. Siktir et, siktir et. Arkadaşlar ben gidebildiğimize şokum şu an.
Arkadaşlar bunu gerçekten sakın yapmayın. Ölürsünüz.
He ya. Tekerlek kırılır. Çok çok bebek bebeğe olur oğlum.
Hayır olan şey olur. Nasıl olur? Arabaya falan olur. Bebek ölür. Adam ölür. Yani kalan yaşayan kalmaz söyleyeyim de.
Yola.
Ama oyunda istediğiniz kadar deneyin.
Köpeğim koşuyor ya abi. Acık da yok. Dok acıkmış dok.
Ne kim acıkmış? Aynen bende de yok.
Dog mu? Onun da mı adı Dog? Dursana bebi yerine geldik.
Hayır hayır ham.
Yandım anam.
<laughs>
Aa! Benim de köpeğim böyleydi petim.
Arkadaşlar bak benim köpeğimin adına.
Havalı.
Gözlüklü. Var şurada gözlüklü önüm, önümüzdeki.
Biliyorum biliyorum havalı ama.
Ben değiştim, ben yapmadım Gamze adına. Aldığım işi yaptı. Senin köpek daha bir dakika, senin köpek daha yeni geldi, farkında mısın?
Yapmış. O biraz yavaş koşuyor. Hastalanacaklar ama buradan çıktıktan sonra.
Şu anda sana
<laughs> Manyak çocuk.
<laughs> Arkadaşlar bu yere çıktı, denemeyin gidersiniz.
Hadi bay bay arkadaşlar. Tahtalıköy'e gidip geliyoruz. Gelebilirsek. Lan ekranım bozuldu. Yapma şunu. Amca. Ana. Ay, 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 amca ne diyeyim ya?
Sıra kimde?
Kim şeyde?
Ulan sadece köpeğimin ha. Aman ha vallahi.
Bağımdan.
Onu al.
Dur be çarpıldım.
Gamze acıktın mı? Acıkmışsın sen.
Bir saniye abi yanıma gel. Beni bindir ona.
Hı.
Büyüdüm mü ben?
Hı.
Sen git bakayım. Git git.
Senin duş vak senin duş vaktin gelmiş.
Gerçekte denemeyin kafanı.
Ben görebiliyorum.
Abi benden bakıyorsun, yan yanayız.
Vallahi bak. Bak Gamze. Gamze sensiz duş. Bak. Sen senin benim.
Aman. Pafça. Benim eve gidelim. Zeyni emin. Lotel lotel. Ya ben anlatamadım. Başlangıçta ben. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun.
Arkadaş kazayı görüyorsunuz değil mi bak?
El ele ama.
Yaptıklarını görüyorsunuz değil mi? Şimdi biz nasıl geçeceğiz şuradan?
Arkadaşlar benim köpek daha çok yavaş. Koş.
Yemeğin gibi tam arkamda.
Ben o yâre gözleri... Telif yiyeceğiz biz değil mi?
Hı hı. O yüzden.
Telifli şarkılar mı bunlar?
Hı hı.
Susayım ben.
Telifsiz bir tane şarkı var, o da söylenmez.
Neden?
İşte adı söylenmez. Öyle.
Sen götürene kadar. Do, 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 do. Ben reset çektim, daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlar elim titriyor. Yüzümü ben bir kez göstermiştim. Bu kanalda. Bir daha göstermeyi düşünmüyorum. Ama belki gösteririm yine.
Sile.
Po po po.
Sus.
Niye?
Kapat çeneni telif. Arkadaşlar şuraya on bin lira yazalım. on binimiz var şu an.
Ya bak. Ya ya. Biz de yedik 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 de kaldık.
Yok biz yedik geldik. Bizim sınıfta Ayça vardı. Ben onu... Ne diyorsun lan? Bizim dolapta salça vardı. Ben onu yedim kanka.
Söyle. Makarna vardı.
Bizim sınıfta Ayşe vardı. Ben onu... Ne diyorsun lan sen?
Hayır bir dakika bir dakika sen de. Bizim sınıfta işte desene.
Bizim sınıfta Ayşe vardı.
Ben onu
Ne diyorsun lan sen?
ya ne yaptım? Ben onunla kanka oldum diyecektim. Ben onu yani ablasını ablasını öldürdüm.
altı yüz altmış altı yapıyordum.
Aa, öldürün lan bu kızı. Ee, bir şu an önümde kim var söyleyeyim mi?
Oyun bug'a giriyor arkadaşlar. Gördünüz. altı yüz altmış altı yapmıyor.
Ya ben anlattım. Ya şu korumalı evlerden ben de istiyorum. Korumalı değilmiş lan.
Onun aynısından beyaz oyunda da var. Siyah oyun da var. Süper oyun da var. Bizim ikinci kanal.
Pratik oyun da var.
Bu da bu kanalın adı ne arkadaşlar? Kardeşler Oyun.
Beyaz oyun arkadaşım olur.
Yalan atıyor arkadaşlar. İnanmayın böylelerine.
Ablam olur.
Yalan atıyor. Ben şöyle bir duşuma gireyim de.
Bir adam üç, üç bin gün mü?
Ne oldu?
üç bin gün yazıyor adamın üstünde.
Yalancı, yalancı.
Var be.
Yalancı ekibi yalan.
üç. üç tane de sıfır. üç yüz üç müydü? üç gün müydü? üç hafta mıydı ya? üç bin üç.
Gördüğünüz gibi acayip kasıyor arkadaşlar bu gece. Dok buradan zor çıktığı için önce ben yatıyorum. Normalde büyük yatağı bizim olmazsa arkadaşlarımız ya da köpeğimiz yatıyor burada. Tek oynayanlar zaman burada petinizi yatırabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıçta bir pet veriyor ya, onlar pet değil arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim, ben de sonradan öğrendim. Yumurta. Ayı!
Ben de burada.
Opa! O, ben konuşmuyorum, ay acıyor. Allah şu köpeğini sıçacak şimdi üstüme. Bir osursa giderim ha. Bazen köpeğimin böyle yapmayı utanıyorum ya. Akıl var.
Yes, yes. Sen to senin köpeğin banyoda ne yapıyor acaba?
O, o çıkmadı mı düştü lan?
Sorabilir miyim benden bak hele. <laughs>
O ne abi? O salak ne diyorsun?
Bak daha burada.
Benim oyun çok kastı arkadaşlar. Neyse o zaman bu kadarlık videomuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika bir dakika. O, bir dakika Allah aşkına.
Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Ay kapatamadık yine ya. Görüşürüz.